Evet, merhabalar arkadaşlar. Hepinize hayırlı sabahlar. Bugün kısa sesliler dersimizin kaldığımız yerinden devam ediyoruz. En son sin harfini yazmış idik. Şimdi de şin harfinden devam edelim. Evet, şin harfimiz şöyle yazılıyor. Evet, bu şekilde yazılıyor. Tabi bu gibi durumlarda şurada şöyle bir sanal bir çizgi düşünmemiz lazım. Tabi noktalarımızı da koyalım. Evet, kısa seslerimizi ifade eden fetha, kesre ve ötre bunlar vardı. Okurken ise fetha ile olduğunda şe, esre ile olduğunda şi, ötre ile olduğunda şu. Tabi tekrar hatırlayalım. Fetha ile olduğunda, yani şu işaretle olduğunda açık bir E sesi ya da A sesi olabilir yerine göre. Ötre ile olduğunda açık bir U sesi veya O sesi. Esre ile olduğunda da İ sesi, kısa bir İ sesiyle okunması gerekiyor. Evet, bir diğer harfimiz Sat. Harfimizin adı Sat. Yine harekelerimizi koyalım. Evet. S, Si, Su. Evet, harekelerimizi böyle seslendirebiliriz. Tabi bu sat Türkçedeki S ünsüzüyle karşılanıyor. Farsçada yine peltek S var biliyorsunuz. Onları bir hatırlayalım. Tabi bunlar peltek değil. Şuraya hemen şu nokta fazla oldu. Bunu silelim. Evet, S. Bir de yine sin var. Bakın bunların üçü de Türkçedeki S ünsüzüyle okunuyor, telaffuz ediliyor. Evet. Diğer harfimiz zat.
Tabi Z harfinden Farsça'da 4 tane var. Hepsi Z diye telaffuz ediliyor. Bunlar zal, Z, zat ve za harfleri. 4 tane, hepsi de Z ünsüzüyle. Şimdi zat üzerinden gidelim. Z, Z, Zu. Ta harfi T, T, Tu. Z harfi, bakın bu da Z. Z, Z, Zu. Yani bu şekilde kısa kısa okunuyor. Daha sonra Eyn. Tabi elif gibi, yani Arapçadaki gibi ayn şeklinde değil de Farsçada Türkçedeki E sesi gibi eyn. E, I, U. Daha sonra Gayn, G, G, Ku. Bakın yumuşak G gibi değil, gayn şeklinde değil. G, G, Ku. Tabi konuşmada yumuşak G şeklinde telaffuz edildiği de oluyor. Daha sonra F harfi. Tabi şu aradaki noktayı silelim. Yanıltmasın bizi. Bu da F harfi. Kısa seslilerimizle beraber F, Fi, Fu. Daha sonra Kaf. Bu da Türkçedeki K harfine yakın bir ses ama tam olarak K değil. Ama genellikle K harfi ve altında bir nokta ile gösteriliyor. Kaf harfin adı Kaf. Kısa seslilerimizle birlikte K, K, Ku. Tabi bu kaf harfi de bazı kelimelerde konuşmada yumuşak G ile telaffuz edilebiliyor.
Bir diğer harfimiz kaf harfi. Türkçedeki K ünsüzü gibi. K, Ki, Ku. Bir diğer harfimiz gaf. Türkçedeki G ünsüzü gibi. Evet, bu gaf harfi Farsça'ya ait bir ses. Türkçedeki G ünsüzü gibi. Bunu tekrar yazayım. Şu şekilde aynı kef gibi yazılıyor. Kaf harfi gibi. Sadece şurada birden fazladan bir çizgi var. Bu da Farsça'ya ait bir harf. Arapçada yok. Gaf harfin adı gaf. Kısa seslerle birlikte okuduğumuz zaman G, Gi, Gu. Evet, bir diğer harfimiz Lam. Bu da aynı Türkçedeki L ünsüzü gibi. Kısa sesler ile beraber L, Li, Lu. Bir diğer harfimiz Mim. Türkçedeki M ünsüzü gibi. Şurayı önce bir silelim, temizleyelim. Evet, M harfimiz şu şekilde. Bu da mim harfi. M, Mi, Mu. Daha sonra bir nun. Türkçedeki N ünsüzü gibi. Nun. Kısa sesler ile beraber Ne, Ni, Nu. Tabi bu ne bazı yerlerde, yani duruma göre bu E ile ifade ediliyor. Genellikle E'dir ama bazen A şeklinde. Ötre de yerine göre U, yerine göre de O şeklinde okunabilir ama Esre her zaman İ ünlüsüyle okunuyor. Daha sonra bir diğer harfimiz Vav. Bu da Türkçedeki V ünsüzü gibi. Kısa sesler ile beraber V, Vi, Vu.
Yine bir diğer harfimiz H harfi. Tabi bunların başta, ortada, sonda yazılışları var. Kısa sesliler ile beraber H, Hi, Hu. Evet, son harfimiz Y harfi. Tabi bunu daha güzel bir şekilde yazmaya çalışalım. Şu nokta tabii kaldırıyoruz bunu. Evet, Y harfi. Kısa sesliler ile beraber Y, Y, U. Şu noktamızı da alalım. Evet, bunlar da ünlülerimizin, kısa seslilerimizin gösterilmesi şeklinde hepsini yazmış olduk harflerimizin. Evet, kısa ünlülerimizi harflerimizle birlikte uyguladık. Şimdi birkaç kelime örneği de verelim daha iyi anlaşılması için. Mesela sert kelimesi. Evet, önce yazalım kelimeyi. Evet, sert. Soğuk anlamında. Tabii şimdi bu şekilde gördüğümüz zaman hangi harekelerle, hangi seslerle okuduğumuz anlaşılmaz. Farsçada harekeler yazıda gösterilmez. Ama biz anlaşılması için hani başlangıç aşamasında bunlar gösterilebilir. Mesela sin harfinin harekesi fetha, R'ninki sakin, dalınki sakin. Bu işaretler de tabii üzerine geldiği harfi herhangi bir sesle okutmaz. Yani şu işaret. Bu cezim harfidir. Hangi harfin üzerine gelirse onu sadece kendisi olarak bırakır. Herhangi bir kısa ses katmaz. Bu sert, soğuk anlamında. Mesela bir diğeri zafer.
Evet, bu da Türkçedeki zafer kelimesi. Zafer şeklinde okuyoruz. Bakın bu Z'nin kısa ses olarak bir E sesi, F'ninki de kısa bir E sesi, R ise sakin. Farsça'da kelimeler son harfi, kelimenin son harfi aksi bir durum olmadığı müddetçe daima sakindir. Tabi bu sakin diğer işaretlerle ilgili de ayrı bir konu işleyeceğiz. Onu da orada göstereceğim. Mesela bir başka kelime daha örnek verelim. Mesela kısa kısa gidelim. Bir tane D harfi. Üzerine şu işareti koyduğumuz zaman ne demektir? Burada bir E sesi var. Kısa bir E sesi var demektir. Yani D. Bir tane daha ilave ettim. Tabi kelimenin son harfi daima sakin olduğu için buraya bir sakin cezim işareti koyuyorum. Der. Tabi D'nin tek başına bir anlamı yok. Der kapı anlamına da gelir. Ya da ismin haleklerinden D anlamına da gelir. Bir tane daha ilave ediyorum. Burada da bakın yine sakin son harfi olduğu için dert. Dert de Türkçedeki dert kelimesi acı, ağrı anlamlarına geliyor. Bakın tek hece içerisinde bir kısa ses, iki tane de ünsüz yan yana gelip bir heceyi oluşturabiliyor. Tabi hecelerimiz tek bir harften de oluşabilir. İki harften oluşabilir. Tabi bunun içerisinde bir kısa ses olur. Ya mesela şunun açılımını yapacak olursak bir tane dal harfi var. Artı kısa bir E sesi var. Artı bir R ünsüzü artı bir de dal ünsüzü var. Yani harfin açılımı da, kelimenin açılımı da bu şekilde olur. Evet arkadaşlar, kısa seslerle ilgili anlatacaklarımız bunlardan ibaret. Tekrarlamak gerekirse 3 tane kısa sesimiz var Farsça'da. Bir tanesi fetha, Türkçe'de üstün ile ifade ediyoruz. Zeber Farsçasıyla. Kısa bir A ya da açık bir E sesini gösteriyor. İkincisi esre, kesre de deniliyor. Farsça'da ise zir. Kısa bir i sesini ifade eder. Bazen de i ile e arasındaki bir sesi de gösterir.
Bir diğeri de piş, ötre, zamme de denilir. Bu da kısa ve açık bir U ya da O sesini gösterir. Evet, kısa seslerle ilgili söyleyeceklerimiz bunlardan ibaret. Bir başka dersimizde görüşmek dileğiyle hepinize iyi çalışmalar. Hoda nigehdar, be ümmidi didar.